Türkiye Diyanet Vakfı afetin ilk anından itibaren ekipleriyle arama kurtarma çalışmalarında yer aldı. Bölgeye gönderdiği 1183 tır ve konteynerle temel ihtiyaç malzemeleri ulaştırdı. Diyanet İşleri Başkanlığı ile birlikte manevi destek konusunda da çalışmalarına devam eden vakıf bölgeye 15.000 adet Kur'an-ı Kerim de gönderdi.
Asrın felaketi olarak nitelendirilen depremin ardından Türkiye Diyanet Vakfı yaraları sarmak için canla başla çalışıyor. Çalışmalarını Diyanet İşleri Başkanlığı ile birlikte yürüten ve depremin ilk anından itibaren AFAD'la koordineli şekilde çalışan vakıf, beslenme, barınma ve arama kurtarma çalışmalarına da destek verdi. Vakıf, temel ihtiyaç malzemelerinin yer aldığı 1183 tırı da bölgeye ulaştırdı. Yemek ihtiyacını karşılamak için mobil ikram ve mobil mutfak araçlarıyla birlikte toplam 515 taşıtta bölgede hizmet veriyor. Tüm imkanlarını seferber eden başkanlık ve vakıf barınma konusunda da afetzedeleri yalnız bırakmadı. Deprem bölgesine çadır, yorgan, battaniye ve yastıktan oluşan 79.720 malzeme ulaştırıldı. Camiler, Kur'an kursları, yurt, eğitim merkezi ve misafirhaneler depremzedelerin hizmetine açılarak 78.500 kişilik barınma kapasitesi oluşturuldu. Bunların yanı sıra cenaze, manevi rehberlik konularında da çalışmalar devam ediyor. Türkiye Diyanet Vakfı Mütevelli Heyeti 2. Başkanı İhsan Açık, depremzedelerin talepleri üzerine bölgeye 15.000 Kur'an-ı Kerim ulaştırıldığını söyledi.
Bölgeden şöyle bir istekte oldu. Yani bir Kur'an-ı Kerim gönderin. İşte mezarlıkta olsun, çadırımda olsun, ölmüşlerime Kur'an-ı Kerim okumak istiyorum şeklinde. Biz de acilen bölgeye 15 bine yakın Kur'an-ı Kerim gönderdik.
İhsan Açık daha fazla Kur'an-ı Kerim ve çocuk kitabının gönderileceğinin altını çizdi.
Vatandaşımızın manevi anlamda birçok soruları, hatta birçokların dertlerini dinleyecek insanlara ihtiyaç var. Bazen bakıyoruz bir ailede 5 tane, 10 tane, 20 tane bile arka arkaya cenazesini kaldıranlar var. Oradaki imamımız, oradaki Kur'an kursu hocamız cenaze definlerinde çok zorlu anlar yaşıyorlar.